Kristal grafiğimizde şablon durumunda 8.45 hedefi üzerinde kalıcı kapanışlarla beraber 10 hedefini belirlemiştik. 8.45 üzerine geçiş yaparak kalıcı kapanışları sağladığını ve o bölgede de tutunduğunu görüyoruz bu hafta için ve tutunmayı sürdürebilirse şu an için çalışan direnç bölgesi bu bölgede 9.40 bölgesi gözüküyor. 9.40 üzerine çıkış yaparak kalıcı kapanışları oluşturursa 10 hedefini rahatlıkla gerçekleştirip kanal bölgesinin üst noktası ve 12.50 bölgesine kadar da yükselişlerin devam etme ihtimalini gerçekleştirebilir. 8.45 bölgesinin altına geçişler ve güç kazanma durumu oluşturursa 7.65 bölgesinde yarı yarıya stop bölgemiz önemseyerek takip ettiğimiz birinci destek noktamız. Şayet bu bölgenin altına geçişler de oluşursa ara destek bölgesi olarak takip edebileceğimiz bölge 7.10 bölgesi ve o bölgenin altına geçişler devam ederse kesin stop bölgesi olarak 6.50 bölgesini takip etmemiz gerekiyor. Bu bölgelerin altına geçişler olmadığı sürece yukarı yükselişlerin tepkisi olarak devam edip özellikle şu bölgedeki direnç noktasını kırabilirse, yani 9.40 bölgesindeki direnç noktasını kırıp üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirirse yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağından dolayı yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini arttıran bir şablon durumuna dönüşebilir. Penguen Gıda grafiğimizde şablon durumunda 8.50 hedefini belirlemiştik. 8.50 üzerini test etmiş fakat üzerinde kalıcı kapanışları sağlayamadan tekrar şablon bölgemiz ve yarı yarıya stop noktamız olan 7.45 bölgesine yakın bir şekilde kapanışı sağlamış. 8.50 üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse tekrar yukarıya devam eden süreçte kanal bölgesinin üst noktası olan 10 bölgesine kadar yükselişleri devam etme ihtimalini sağlayabilir. 8.50 üzerine çıkış sağlayamadan bu bölgede güç kazanma hareketlerini devam ettirirse özellikle yarı yarıya stop bölgemiz olan 7.45 bölgesinin altına geçişler olmadığı sürece yukarı tepkisi hareketleri devam ettirip 8.50 üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilir ve üst bölge hedeflere de yönelme durumu olabilir. 7.45 bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizin altına geçişlerde 6.85 bölgesindeki kesin stop noktasını önemsememiz gerekir. O bölgenin altına geçişler olursa da daha derin düzeltme durumlarına geçiş sağlayan bir süreç başlayacağından dolayı mutlaka kesin stop olarak değerlendirelim.
Petun grafiğimizde şablon durumunda bir önceki hedef noktamız 80 bölgesi ve daha sonra 90 bölgesini belirlemiştik. Bu hafta tepkisel hareketlerle beraber 90 üzerine bir tepkisel hareket gerçekleştirmiş fakat üzerinde kalıcı kapanışları sağlayamadan tekrar 80 bölgesine geri çekilme durumu oluştursa da o bölgede tutunmayı sağladığını ve ara destek olarak çalışan 76-30 bölgesinin de destek olarak görevini yaptığını görüyoruz. Bu bölge altına geçişler olmadığı sürece tekrar 80 ve 90 üzerine çıkışları sağlama ihtimalini sürdürüp 100 hedefini gerçekleştirme durumu oluşturur ve daha yukarıdaki hedeflere doğru da yönelme ihtimaline dönüşecek şablon bölümünü sağlayabilir. Bu bölgede en önemli durum yarı yarıya stop bölgemizden 70-65 bölgesinin altına geçişlerin olup olmayacağı. Şayet böyle bir durum oluşmadığı sürece de yukarı yükselişlerin devam eden şablon durumunu sürdüren bir şablonu oluşturmuş gözüküyor. Pinsu grafiğimizde şablon durumunda belirlediğimiz hedef bölgesi olan 11 bölgesini net bir şekilde test ettiğini fakat üzerine geçiş sağlayamadan tekrar geri çekilme ve güç kazanma durumunda yarı yarıya stop noktası olarak belirlediğimiz 9.35 bölgesine kadar bir geri çekilme durumu oluşturmuş ve o bölgede de tutunmuş. O bölgenin altına geçişler olmadığı sürece de tekrar yukarı tepkisi hareketleri devam ettirip 11 bölgesindeki hedef noktamızın üzerine geçişleri sağlayabilirse şablon bölgesinin ikinci yükseliş kanal bölgesine geçiş yapacağından dolayı şablon bölgesinin üst noktası olan 11.75'i ve kanal bölgesinin üst noktası olan 13.05 bölgesini test etme ihtimali oluşturabilir. 9.35 bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizin altına geçişler meydana gelirse 8.55 bölgesindeki kesin stop noktasını önemsememiz gerekecek. 8.55 bölgesinin altına geçişler oluşursa da kesin stop olarak değerlendirip daha alt bölgelere geri çekilme durumları oluşturacağından dolayı alt bölgelerden lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir. Tatgıda grafiğinde belirlediğimiz 45 hedefin üzerine bir tepkisi hareket gerçekleştirip tekrar geri çekilme durumu oluştursa da 42.10 bölgesindeki yarı yarıya stop noktamıza yaklaşmadan tekrar bir tepkisi hareketle 45 bölgesine yakın bir durumda kapanış sağlamış. Tepkisi hareketi 50 bölgesine kadar devam ettirdiği için tekrar yukarı tepkisi hareketleri başlarsa 55 bölgesindeki hedef noktamıza kadar da bu yükselişlerin devam etme ihtimalini oluşturabilir. Yarı yarıya stop noktası olarak 42.10 bölgesini, kesin stop noktası olarak da 40 bölgesini belirlemiş olduk. Bu bölgelerin altına geçişler olmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini sürdüren şablon durumu oluşmuş gözüküyor. Tukaş grafiğinde şablon durumunda 10 hedefimiz vardı. 10 hedefini bu bölgenin üzerine çıkış sağlamış fakat tekrar geri çekilerek yarı yarıya stop bölgemiz olan 8.90 bölgesine bir güç kazanma durumu oluşturmuş ve o bölgede de tutunma hareketlerini sürdürmüştü. Bu hafta için tekrar 10 bölgesi üzerine bir tepkisi hareket yapsa da kanal içerisinde güç kazanmayı sürdürdüğünü görüyoruz. 10 üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirip yukarı tepkisi hareketleri devam ederse bu bölgede oluşturmuş olduğu 11 zirvesi ve yakın hedef bölgemiz olan 12.5 bölgesine kadar da bu yükselişlerin devam etme ihtimalini oluşturacak şablon durumunu sürdürüyor. 8.90 bölgesindeki yarı yarıya stop noktamızın altına geçişler meydana gelirse 8.15 bölgesindeki kesin stop noktamızı mutlaka önemseyelim. O bölgenin altına geçişlerde derinleşen bir geri çekilme güç kazanma durumu oluşturacağından dolayı 8.15 bölgesinde kesin stop durumunu değerlendirip alt bölgelerden lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir.